Bakarsın, bakarsın karanlık bir gecedir Ankara. Baka kalırsın efkarın ardı sıra. Gözleri gelir aklına, okyanus gözleri, bir çift yıldız misali, asılır kalır karanlık göğe, derin ve masmavi. Gözlerini yumup ruhunu açarsın, çilesini tadar, ızdırabını yaşarsın. Yalnızlığa irkilirsin, titrersin, taşarsın. Soğuk bir gecedir Ankara. Sanki oradaymışçasına Ahmera, haykırırsın, coşarsın geceye, kimsesizce gömülürsün sessizliğe, özgürcesine. Zemheri soğuğunda zifiri bir gecedir Ankara. Vedasını gönderir hüzün ekili sokaklarına, kanatları kırılmış anka kuşlarına ve dikmen yokuşlarına. Vah Ahmera, sensizken çok ıssız Ankara. Bakışlarınla ısıttığın şehir diye sonra, nakış nakış yansır ışığın ışıksız kaldırımlara. Gök gözlerin düşer gökten zemheri soğuğu duraklara. Dilin lal olur, suskunluğa karışırsın. Kimsecikler kalmaz, kimsesizliğe sığınır, ısınırsın. Oturursun sessiz sedasız bir köşeye, asılı kalırsın karanlık geceye. Gül buğulu gözleriyle yanı başına gelmişçesine bakarsın mavi sevdaya, sonsuzluğa, sonsuzluğa bakarcasına doya doya, ulvicesine ve ürperircesine.
Derken, derken çeyrek asırlık fırtına kopar, koşuşur göz bebeklerine, gözlerine. Seher aydınlığı kapanırken secdeye, koşar tüm tutkular aynı hücreye. Koparabilirsen kopar yüreğinden, dök kelimeye heceye, sök asırlık sevdanı yerinden, çocuk masumu bir öfkeyle, söyle okyanus gözlüye, öylesine, övercesine, öpercesine, özlercesine, ölürcesine ve ömürcesine.